Şöyle şeyleriniz var mı gençler? Mesela diyelim ki sen haftada kaç gün çıkıp geri dönüyorsun ortalama? 3 gün yani. Doğru mu? Kaç saat sürüyor? Yani yolda ne kadar geçiriyorsun İstanbul trafiğinde? Oraya yönelik bir program yaptın mı pek kendine?
Genellikle müzakereme çalışıyorum o yol esnasında.
Tamam. Bunu şunun için söylüyorum. Özellikle büyük şehirlerde yaşayanların mutlaka haftanın birkaç günü yolda geçiyor. Mesela diyor ki adam, ben soruyorum bazen. Hocam diyor ben bir şeyler okuyorum diyor. Yani boş geçirmiyorum yolu. Bu yanlış. Oranın bir programı olması lazım ve düzenli bir şey yapmanız lazım. Mesela bir şeyi oraya yerleştireceksin, bir şey. Ve bir sene bittiği zaman millet şikayet ederken ya bu İstanbul trafiği de bizi perişan etti, gittik geldik. Sen diyeceksin ki elhamdülillah ben birinci senemde şunu bitirdim. İkinci senemde şunu bitirdim. Üçüncü senemde şunu bitirdim. Dördüncü senemde şunu bitirdim. Böyle değil. Yani o insanların çokça şikayet etmiş olduğu şey senin için bir rahmete dönüşecek. Bu nasıl olur? Rastgele değerlendiriyor olabilirsin ama rastgele olmaması lazım. Mesela diyelim şimdi Selim abi her gün evden buraya geliyorsun, gidiyorsun. Doğru mu abi? Kaç dakika sürüyor yol senin? 20 dakika. Her gün yani 365 gün neredeyse bu devam ediyor ve belki günde bazen birkaç kere olmuş oluyor. Doğru mu? Mesela şöyle bir şey yaptığını düşün Selim abi. Bu yolda sadece bir şey dinleyeceğim. Bir şey ama başka bir şey değil yani. Bir şey. Tefsir olur, hadis olur, dil olur. Yani şart değil illa dini ilimler olmasına da gerek yok. Bir belgesel olur, tarih olur, fark etmez. Bir sene gittikten sonra mesela sana sorduğunda işte günde ortalama iki defa gidip gelsen 40 dakika yapıyor yolda geçireceğin süre. 365 çarpı 40. Yani bu çok ciddi bir şey düşündüğünüz zaman aslında hayat detaylarda gizli. Başarı da aynı şekilde detaylarda gizli ve bunu ancak şimdi yapabilirsiniz. Yani ileride kafanız çok karışık olduğunda, bin tane mesele üst üste geldiğinde isteseniz de bu tip şeyler olmuyor artık. Çünkü zihniniz sürekli meşgul bir şeyle, onu oraya koyuyorsunuz, onu oraya koyuyorsunuz. Ama şu an Allah'a hamdolsun hayatınızda henüz çok fazla sorumluluklarınız yok. Mutlaka bu gidişlerinizi, gelişlerinizi bir şeye sabitleyin ve bir şey yapın. Mesela bu dinleme şeyleri veriyorum size listenize. Bunlara işte sizin seviyenize uygun olan Arapçanızı da geliştirecek bir şey koyun. Ben bunu bitireceğim deyin. Dinleyin, anlamadıysanız bir daha, dinleyin, anlamadıysanız bir daha ama mutlaka böyle detay yerleri doldurun, boş bırakmayın. Evet.